Günaydın.
Günaydın.
Eğlenmişsin.
Hem de nasıl?
Arabayı sen kullanmadın inşallah.
Ee, hayır, şoförü çağırdım.
İyi.
Yine yolumu gözlemişsin bakıyorum.
Git yat Behlül, saçmalıyorsun.
Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Nesrin, Adnan Bey'i gördün mü?
Erken çıktı o, kabristana gitti.
Sağ ol.
Günaydın.
Nişan kutlaması bu saate kadar mı sürdü?
Neredeyse.
Görmemişin nişanı olmuş.
Niye kayboldun ortalıktan suratsız? Seni de götürecektim.
Kimse bana gel demedi.
Çünkü giderken bakındım, seni göremedim. O sümüklü olanı görünce her şeyi unuttum.
Sensin sümüklü.
Behlül yatar.
Yüzsüz.
İlaveyi versene.
Okuyorum, görmüyor musun?
Firdevs Hanım'ın greyfurtunu hazırla Katya, kalkmıştır.
Günaydın.
Oo, Şövalye Beşir nihayet kalkmış.
Günaydın oğlum.
Bakayım kafana bir şey olmuş mu?
Bırak.
Beşir Nihal'i koruma yoluna baş koydu valla. Helal.
Hey hey, ne oluyor ya?
Eğlenecek bir şey buldular, eğleniyorlar.
Baş koymadın mı?
Cemile, çocukla uğraşma. Delikanlılıkta böyle şeyler olur.
Ben şiddete karşıyım valla.
Senin için dövüşseler de hoşuna giderdi ama.
Aman aman istemem.
Çayını al hadi yavrum.
Garajı toparlayacağım ben.
Beşir, tamirhaneye de bakıver oğlum. Ben sana sonra yiyecek bir şeyler getiririm.
Hiç zahmet etme Süleyman amca.
Hadi bakayım hadi. Acacına çalışılmaz.
Aç karnına kahramanlık da yapılmaz değil mi?
Efendim bu konu şu an itibariyle kapanmıştır. Adnan Bey'in kulağında gitmesin.
Katya Firdevs Hanım'a söylemezse gitmez.
Söylemiş bile.
Görüyorsunuz değil mi? Kikir kikir bir de yüz veriyorsunuz şu kadına.
Tamam canım. Biz dalga geçtik.
Geçmeyin efendim, geçmeyin.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Kahvaltı etmeyecek misiniz? Hazırlıyorlardı.
Biraz yürüyüp geleceğim. Çocuklar da kalkınca hep birlikte yaparız.
Bihter. Günaydın.
Günaydın.
Nereye? Gelsene biraz.
Yürüyeceğim, sonra uğrarım.
Gel işte azıcık laflayalım. Adnan Bey uyuyor mu?
Hayır, kabristana gitmiş. Arsen Hanım şimdi salona indi, gazetelerini okuyor. Çocukları sorarsan kalkmadılar hala. Ee, Behlül eve yeni geldi. Matmazel'i bilmiyorum. Başka?
Niye bu kadar sinirlisin?
Öyle miyim?
Evet öylesin. Geçen geceden beri bir tuhafsın. Dün gece de üstüne tuz biber ekti tabii.
Ne olmuş dün gece?
Matmazel'le Adnan'ın senden gizli konuşmalarına bozuldun.
Başladın yine saçmalamaya.
Kızsan da haklısın. Bence sana bir mesaj bu. Matmazel her şeyin farkında.
Neyin farkında? Neler saçmalıyorsun? Yeter!
Aptal, gözünü aç. Bu kadın Adnan'la aranızın bozuk olduğunu anladı. Fırsatları değerlendiriyor.
Ah, günaydın.
Günaydın Matmazel. Çok hoşsunuz yine bu sabah.
Hmm, teşekkür ederim. Kahvaltıda görüşürüz.
Tamam.
İnanamıyorum sana. Gerçekten korkulur senden.
Ben senin iyiliğin için yüzüne gülüyorum şimdilik. Yakında işler ilerleyince bana hak vereceksin.
Seni dinlemeyeceğim.
Bana bak. Ben boşa konuşmam. Birazcık itibar et fikirlerime. Bu kadın Adnan'ın peşinde.
Yeter! Rahat ver artık. Aklın hep melanete çalışıyor.
Yoksa sen razı mısın ha? Senin de işine geliyor değil mi? Keşke öyle bir şey olsa diyorsun.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Sen beni gerizekalı mı zannettin? Ben her şeyin farkındayım. Behlül'ün Elif'le nişanı zaten bazı şeyleri perdelemek içindi. Eğer Matmazel de Adnan'ın peşine düşerse sen de rahat edersin değil mi?
Sen kötüsün. Kötüsün sen. Herkesi de kendin gibi zannediyorsun.
Yavaş.
Artık yeter Firdevs Hanım. Yüzünü görmek istemiyorum bu evde. Defol evimden. Defol hayatımdan. Defol!
Bihter!
Ne oldu?
Yemin ederim öldüreceğim bu kadını Adnan. Yemin ederim.